Merhaba, ben uzman psikolojik danışman Esmanur Bolat. Bugün Instagram soru cevap çıkartmasına gelen harika soruları cevaplamaya devam edeceğim. Aslında dün Instagram'da biraz cevaplamaya çalıştım. O kadar çok soru vardı ki hem yoruldum hem seanslar girdi araya. O yüzden bugün rahat rahat bir YouTube videosu olarak çekeyim dedim. Yine elimde epey soru var. İlk soru. Kafamızda kurduğumuz kişiler, ritüeller, mekan, yer, dokunulan yerleri nasıl değiştirebiliriz? Bize dokunursa kötü bir şey olacak düşüncesini nasıl yıkabiliriz? Şeklinde. OKB'de aklımıza gelen düşüncelerle yaptığımız davranışlar arasında bir bağlantı kuruyoruz. Aklımıza korkunç bir düşünce geldiğinde işte bize dokunmasının tehlikeli olduğunu ya da şuraya ellemezsem başıma şu gelecek, bu gelecek şeklinde korkutucu düşünceler oluyor. Sonra bunları bertaraf etmeye yönelik bazı davranışlar oluyor. Biz bu davranışları düşüncelerden hemen sonra yapmaya devam edersek bu döngüyü pekiştirmiş oluruz, kurtaramayız. Biz aklımıza kötü düşünceler gelse bile o davranışları ancak bırakarak o düşünceleri boşa düşürebiliriz. Yani tehlikeli bir şey sanıyordum ama tedbir almadım ve bir şey olmadığını gördüm. Bitti. Bir de aklımıza gelen düşünceler üzerine durdukça, onları analiz ettikçe, onların üzerine düştükçe, onlardan bir anlam, bir işaret bulmaya çalıştıkça onları bırakmamız zorlaşır. İkinci soru. Kararlı olamıyorum, kontrol etmeyeceğim diyorum ocağı. Ama çok sefer tekrar tekrar ediyorum. Bu nasıl biliyor musunuz? Şimdi her şeyi böyle mantıklı halledemeyiz. Yani özellikle OKB'de mantık devre dışı, çünkü korkular ya da aldığımız tedbirler mantıkla açıklanabilecek gibi değil. Belki tetiklenmediğinde bir kişi, OKB'si olan bir kişi ya da başka birisinin OKB'sinden bahsederken ya o da gereksiz ya ona ne gerek var der. Ama kendi durumunda tetiklendiğinde aynı soğukkanlılık ve mantıklı bakış olmaz. O yüzden burada büyük ihtimalle devam etmenizin sebebi o kontrol hissi geldiğinde, kontrol etme dürtüsü geldiğinde o o kadar güçlü bir dürtü ki onu sanki gerçekleştirmeniz gerekiyor gibi gelebilir. Ya da eğer kontrol etmezseniz ve bir belirsizlik var, acaba kapadım mı kapamadım mı? Otomatik olarak evet kapamadım, olumsuz ve şöyle şöyle olacak diye olumsuz varsayımlara geçmenizden kaynaklanıyor. Ama bunu halletmenin en güzel yanı kontrol etmeyi birle sınırlamak, çok rahatsız olmak, o rahatsızlığa katlanmak ve o kontrol dürtüsüne boyun eğmediğiniz için giderek kendinize güveninizin, hafızanıza güveninizin geri gelmesini izlemek. Bu yapabileceğiniz en güzel şey bu. Yani bir de bunu yapmak sadece sizin elinizde. Hani biz öneriler söyleriz, şöyle yapın böyle yapın deriz. Ama bunu gerçekleştirecek tek kişi sizsiniz. Yani çözüm sizin elinizde. Bunu da unutmayın. Diğer bir soru, hamilelikte anksiyete ile baş etmek nasıl olur? Şimdi bazen yani duruma göre o hamilenin özelliğine göre ilaçla devam eden oluyor, ilacını kesen oluyor. Doktorları karar veriyor tabii ki de buna. Ama yani hamilelikte anksiyeteyle uğraşmak da normal zamanlardaki gibi oluyor diyebilirim. OKB gerçekten yanlış yapıyormuşum gibi hissettiriyor ya gerçekten yanlış yaparsam. OKB gereksiz ve aslında kişiye yardımcı olmayacak tedbirleri hayatına sokar. Yani hayatını o tedbirlerle örer, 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 küçücük bir alan kalır. Şimdi bu buradan bakıldığında sanki o tedbirler onu koruyormuş gibi gelir. Ya da işte yanlış yapmayı asla istemiyordur ve o OKB düşünceleri arkasından gelen davranışlar olmazsa yanlış yapacağını düşünür ve böyle kendini güvende hisseder. Ama aslında bizim zihnimizin yanlış yapmaktan korkması ve zihnimizin bu düşüncelerle dolu olması bizim hata yapmaya açık olduğumuzu göstermiyor. Bu mantığı o kişi kuruyor. Öyle bir mantık yok. Yani öyle bir bağlantı yok. O yüzden en güzel bunu görmenin yolu da o düşünceleri takip etmeyi ve o düşüncelerin ortaya çıkardığı rahatsızlığı ortadan kaldırmak için de o davranışları yapmayı bırakıp gerçekten neler yaptığınızı, hata yapıp yapmadığınızı görmektir. Bunu gördüğünüzde de o düşünceleri ne izlemeye, ne analiz etmeye, ne de onlara göre davranışlarınızı değiştirmeye gerek kalmaz. Ya gerçekten yanlış yaparsam sorusu, bunun cevabını bulamazsınız. Bunun garantisini size kimse veremez. Bunu ya yanlış yaparsam ya da asla yanlış yapmamalıyımın peşine düştüğünüz her zaman Çaresizce bu tedbirleri almaya devam edersiniz. Yani sormanız gereken soru aslında ve gerçekten yanlış yaparsam değil, yanlış yapıp yapmamayı nasıl umursamam? Bu açıdan bakarsanız daha rahat olur. Diğer bir soru. Bazı takıntılar geçse de bazı takıntılar ısrarla devam ediyor ve bazen etkileri artıyor. Bu neden olur? Bu OKB sizin hassas olduğunuz, önem verdiğiniz konuları çok güzel yakalar. Bazı daha yüzeydeki konular vardır. Onlar sizin için aslında o kadar da önemli değildir ve daha kısa sürede halledersiniz. Ya da o daha önemsiz konular, yani size öyle gelen konular daha önemli gelen bir konuyla yer değiştirdiği için onlar geri planda kalır. Ama belki başka bir durumda tekrar hortlayabilir. Neden olur? Yani bu tamamen dikkatinizle alakalı. İlginizi çeken, çok korktuğunuz, hiç yani sizinle bağdaşmayan, kendinize yakıştırmayacağınız, kabul edemeyeceğiniz herhangi bir düşünce zihninize geldiğinde buna kapılıp onun üzerine dikkatinizi ve odağınızı kaydırmanızla alakalı. Diğer bir soru, rüya OKB'si var mı? Eğer bir kişinin günü OKB döngüsüne geçiyorsa, çok bocalıyorsa, olumsuz etkileniyorsa rüyasında da benzer sıkıntılı içerikleri görmesi bekleniyor. Ama bir de şöyle olabiliyor. Mesela rüya gördü. Rüyadan çok etkilendi, korktu. Gününe yansıdı. Ve şöyle düşünmeye başladı. İşte ya uykumda ölürsem, ya sürekli bu rüyaları görürsem, rüyalarımın bir amacı varsa, beni uyarıyorsa, ya rüyamda gördüklerim gerçekleşirse. Bunlar da rüyaların verdiği sıkıntıyı arttırabiliyor. Diğer bir soru. Bazı rakamlara ve harflere takılı olmak, huzursuzlaşmak nedendir? Bence bunun sebebini aramak doğru değil. Çünkü bir mantıklı bir zemin yok. Yani kimisi bunu travmayla açıklar. Başka bir şey de olabilir. Yani hiçbir sebep de olmayabilir. Yani tahmin edilecek şöyle bir şey yaşadım ve benzeri öyle bir yaşantı da olmayabilir. Ama bu ya herhangi bir şekilde takıntının ortaya çıkması onu çözmeye başlamak için yeterli. Diğer bir soru. Retroaktif kıskançlık OKB tedavisi var mı? Şimdi bir ilişkide partnerin geçmişin ile yönelik merak, kıskançlık olarak açıklayabiliriz retroaktif kıskançlığı.
Bu artık dayanılmaz bir boyut alıyorsa, ilişkiye zarar veriyorsa ya da kişinin kendi içinde sıkıntı yaşıyorsa ele almak gerekir. Burada şu yapılabilir. Varsayımlardan ziyade gerçeklere odaklanmak yardımcı olur. Ve diğer aynı OKB'nin herhangi bir alt türünde nasıl yaklaşıyorsak aynı o şekilde yaklaşmamız yeterlidir. Diğer bir soru, belli duygulara, kişilere, olaylara, davranışlara takılı kaldığımızda aklımıza geldiğinde ne yapabiliriz? Şimdi takıntı sadece OKB tanısı açısından değil de yani bir şeye takılmak sonuçsuz bir şekilde o içerikle meşgul olmak diye tanımlayabiliriz. Yani herhangi bir şey bizi bir sonuca götürmeden, bize yardımcı olmadan bizi meşgul ediyorsa yapacağımız en güzel şey oradan dikkatimizi, odağımızı çekmektir. Hayatımızı o düşüncelere, davranışlara, kişilere göre değiştirmemektir. Yani aklımıza geldiği için onu çözüp ondan kurtulmamız gerekmiyor. Aklımıza geldiğini fark edip devam etmemiz gerekiyor. Diğer bir soru, belirsizliğe nasıl tahammül edilir? Zihnim takıntılı düşüncelere karşı ne yapılabilir? Belirsizliğe, bir kere belirsizlik yok edilecek bir şey midir? Belirsizlik varsa tehlikeli midir? Bunları cevaplamanız gerekiyor. Belirsizlik her zaman yok edilmesi gereken bir şey değildir. Belirsizlik tehlikeli bir şey değildir. Biz belirsizliğe katlanamayan canlılar değiliz. Bunları oturtmak gerekir. Kendimize sürekli hatırlatmamız gerekir. Eğer biz bir yandan belirsizlik asla olmamalı ve ben buna katlanamam dersek orada nasıl kabul edeceğiz belirsizliği? Bu inançlarımızı değiştirmemiz gerekir. Neydi bir de zihnim takıntılı düşüncelerine karşı ne yapabilir? Şimdi takıntılı düşünceleri takıntılı diye etiketliyoruz ve onlara bulaşmıyoruz. Onları analiz edip üzerine durup çözmek, zaman kaybetmek bunlar bizim işimiz değil. Bunları yapmıyoruz. Diğer bir soru, geçmişte yaşadığım bir konuda yaptım mı yoksa yapmadım mı diye aklıma düşünceler geliyor. Şimdi belki bazı konularda daha yoğun geliyordur ama bazı konularda gelmiyordur. Ya da hayatınızın her anında geçmişte bir şeyi doğru yapıp yapmadığınızı ya da yapıp yapmadığınızı incelemiyordunuz. Yani aslında sizin içgörünüz vardı. Bir şeyi yaptıysanız yaptım, yapmadıysam yapmadım ya da hatırlamıyorsam demek ki önemli değildir diye işin içinden çıkabiliyordunuz. Ama daha sonra bu takıntı gelmeye başladı ve yapıp yapmadığınızı merak etmeye başladınız. Çok odaklandınız, incelemeye devam ettiniz. İncelemeye devam ettikçe hafızanıza, içgörünüze güveniniz azaldı. Çünkü o kontrol sizi güvende tutuyormuş gibi gelmeye başladı. Düşündünüz, düşündünüz, düşündünüz. Artık neyin doğru, neyin yanlış olduğunu fark edemeyecek, neyi yapıp neyi yaptığınızı hatırlayamayacak bir duruma geldiniz.
Bundan çıkmanın en güzel yanı o geçmişte bir şey yapıp yapmadığınızı incelemeyi bırakmak. O soruya bu benim işim değil, bilmeyeceğim. Ben şu an buna cevap vermeyeceğim, ilgilenmiyorum deyip geçiştirmek. Ancak bunu yaparsanız kendinize ve hafızanıza güveniniz geri gelir. Diğer bir soru. Obsesyon düşüncelerimi hatırlamıyorum ve daha çok panik oluyorum. Bu nasıl geçecek? Bu da deminki soruya benziyor. Bu düşünceleri hatırlamanıza gerek yok. Keşke hatırlamasanız hatta. <laughs> Neden hatırlamak istesiniz ki? Bunlar hiç yardımcı olmaz. Zaten o düşüncelerin hiçbir anlamı yok. Sizi korumuyor. Size bir mesaj vermiyor. Sizin için işlevsel hiçbir amacı yok. Yani onlarla bir işiniz yok aslında. Yutma fobisi yaşıyorum. Yaklaşık 15 yıldır 30 yaşındayım. 10 senedir ilaç içiyorum. Psikoterapi alıyorum. Aslında epey bir süredir uğraşıyormuşsunuz. Belki başlangıç noktanızdan daha iyi bir duruma gelmişsinizdir. Tam hikayenizi bilmiyorum. Ama yutma ile ilgili düşüncelerinizi değiştirme üzerine çalışabilirsiniz. Yani yutma ile ilgili sizi nelerin korkuttuğunu bir derecelendirme yaparak daha hafif olan korkutucu durumdan daha size zor gelen duruma doğru bir maruz kalma düzeni yapabilirsiniz. Maruz kalma gerçekleştirebilirsiniz. Gerçi hani destek aldığınız için o uzmanlar daha iyi bilirler durumu. Bunları söyleyebilirim. Diğer bir soru, uyurken bile düşüncelerimi kontrol etmeye çalışıyorum ve o zaman bile endişeleniyorum OKB yüzünden. Düşünceleri kontrol etmek bizim işimiz değil. Yani insanlar olarak öyle bir donanımla dünyaya gelmemişiz. Düşünceler zihnimizde var olabilir. Bunların hangi içerikte olacağını da çoğu zaman seçemeyiz. Hele OKB'si olan birisi için bu genelde en korktuğu şeylerle ilgili daha felaket senaryoları olabilir. Ama kontrol etmek işiniz değil. Uykuda hele yani hiç bunu bırakmanız lazım. Devam ettirmeyeceksiniz. O sizin işiniz değil. Onu bilmek sizin işiniz değil. Devam ettirmek sizin işiniz değil. Kontrol etmek sizin işiniz değil. Ama bu cümleleri kendinize hatırlatın ve yapmamaya gayret edin. OKB'de iyileştiğimi, daha iyiye gittiğimizi nasıl anlarız? Düşüncelerin var olup olmadığı ile ilgili değil bu kesinlikle. Şimdi aklınıza düşünce gelir. Siz ona odaklanmadan hayatınıza devam edersiniz. Ya da birazcık rahatsız olursunuz ama hayatınızı değiştirmezsiniz. Ya da biraz takıldığınızı fark edersiniz. Ama sakinleşmeyi bekledikten sonra ya bir dakika ya bu çok OKB düşüncesine benziyor. Ben buna devam etmek istemiyorum dersiniz. İyileştiğinizi böyle fark edersiniz. Travma bir şekilde beynimizi bozdu ve sadece konuşarak bu hasarı nasıl düzelteceğiz?
Şimdi her travma aslında beyni bozmuyor. Travmaları yaşayanların çoğu kendi kendine iyileşiyor. Bu doğal bir süreç. Yani öyle bir mekanizmamız var. Travma yaşayanların bir kısmı da travma sonrası stres bozukluğuna çeviriyor. Yani daha hayatlarını değiştirecek, düşünce ve davranışlarını değiştirecek şekilde yaşayabiliyorlar. Şimdi eğer kastettiğiniz bu kısımsa, burada travma beyni, ya bunu tabii en azından ben kendi anladığım şekilde anlatacağım. Beynin böyle bazı yerlerini çalışamaz ya da ne bileyim orada yeni bir yapı çıkıp ya da bazı yapıları öldürmüyor. Travma yeni bağlantılar meydana getiriyor. Yani mesela suçluluk, utanç, kişinin kendi sorumluluğunu abartması, dünyanın ya da diğer insanların güvenilmez olduğuna dair kurallar belirlemesi ya da sürekli tehlikeye açık olduğunu hissetmesi, tetikte durması, bunlar yeni travma sonrası öğrenmelerdir. Bunların da çoğu aşırı genelleme içerir ve yanlış yorumdur. Konuşarak o durumun aslında ne olduğu, o kişinin sorumluluğu, o kişinin o zor duyguları nasıl yaşayacağı, daha sonra nasıl gerçekçi kendi, hayat ve diğerleri hakkında gerçekçi düşüneceği üzerinde durulur. Konuşma yani eğer bu bir psikolojik danışmanlıksa ve konuşma bunları içeriyorsa büyük yardım olur. Zamanı düşünmek neden anksiyeteyi tetikler? Sanki düşünmek yapmaktan zor, yaşamaktan zor. Bir şey söyleyeyim mi? Sadece zaman değil. Neyi çok düşünüp üzerine durup analiz edip artık onu bağlamından koparıp başka bir şey haline getirirsek o o kadar zor olur. Eğer zaman geç kalmışlıkla alakalı işte ya da farklı bir şeyse bunun yerine zaman sadece bir ölçü birimi, bize bir şeyleri gösteriyor ve bir bilgi alıp devam ederiz. Bunu kendinize hatırlatabilirsiniz. Yani düşündüğünüz şeyi fazla düşünüp anlamını değiştirdiğinizde baş etmek zor olur. Hani bunun yerine onun gerçekten anlamı neyse o kadar muamelede bulunmak yardımcı olabilir. En ufak streste nefesimi toparlayamıyorum. Ne yapabilirim? Şimdi stres Olumsuzluklar, sıkıntılar vazgeçilmez. Yani hayatın her alanında belki bazen daha fazla yaşayabileceğimiz şeyler. Biz bunlar yaşamamalıyım, artık bıktım ya da işte olumsuz şeylere katlanamıyorum diye kendimize kural koyarsak bunlar başımıza geldiğinde baş etmemiz daha zor olur. Yani siz bir insansınız ve zorluklarla karşılaşırsınız. Bunların çoğuna da güzel baş edersiniz. Bazı tabii ki de daha zorlandığınız kısımlar olur ama bu da çok normaldir. Yani şey derler, acı çekmek kaçınılmaz, ızdırap bir seçenektir. Biz acımızın üzerine analiz yapıp işte yaşamamalıydım, bu benim başıma niye geldi ya da ben katlanamıyorum, bir daha yaşamamalıyım diye yorumda bulunduğumuzda bunu ızdıraba dönüştürüyoruz. Belki buna dikkat etmek yardımcı olur. OKB ile savaşmamak için ne yapmalıyız o anda? Şimdi bunu bazen şeye benzetiyorum, ben düdüklü tencereye benzetiyorum. Hani düdüklü tencere böyle kaynama noktasına ulaştığında işte önce düdüğü kaldırılıyor, hafif işte buhar çıkıyor. Yavaş yavaş da bir açılma süreci oluyor. Yani en azından benim hatırladığım eski usul sistem böyleydi. Şimdi biz çok tetiklendiğimizde zihnimizin mantık bölümü kapanır ve alelacele akla her gelen mantıklı mantıksız tüm düşünceler dizilir. Böyle olduğunda biz orada zorla kendimizi sakinleştirmeye çalıştığımızda ya da gerçekten bir tehlike olup olmadığını anlamaya çalıştığımızda işin içinden çıkamayız. Yani orada mantık devreye sokmaya çalışırsak sıkıntıya gireriz. Onun yerine tetiklendim, şu an sağlıklı karar verecek durumda değilim. Ne yapıyorsak onu yapmaya devam etmeye çalışacağız. OKB düşüncesinin doğru olup olmadığı, bizim güvende olup olmadığımıza dair yorumlardan kaçınacağız. Çünkü biz aklımıza gelen istemediğimiz bir düşünceye karşı hemen tedbir alıp onu ortadan kaldırmaya yönelik harekete geçtiğimizde kendimize şu mesajı veriyoruz. Bu düşünce katlanılamaz. Böyle düşünceler olmamalı. Eğer düşünüyorsan bir sorun var. Ama öyle değil. O düşünce olabilir ve biz hiçbir şey yapmayabiliriz. Bunu kendimize öğretmemiz lazım. Diğer bir soru. Sakinleşmekte çok zorlanıyorum. Olumsuz duygulara katlanamıyorum. Olumsuz duygulara çok güzel de katlanırsınız ama katlanamıyorum düşüncesi sizi daha da zorlar. Her şeye insan bir şekilde katlanabilir. Yeter ki buna izin verip direnmeyelim. Siz de bunu yapabilirsiniz. Yani cümlenizi bile değiştirerek başlayabilirsiniz. Ya ben zor duygulardan hoşlanmıyorum ama katlanıyorum da bugünlere gelmiş de fena değilim. Bunu bu kadar kendime dikte etmeden de daha işin içinden kolayca çıkabilir miyim diye sorabilirsiniz. Diğer bir soru. Kronik ve kötüleşen hastalığı olan biri kaygısının üstesinden nasıl gelir? Şimdi bu zor bir durum.
Ve genelde mesela bir şeyin son tarihi olduğunda hani hadi artık şu kadar katlanayım da kurtulayım diyebildiğimiz durumlarda daha güzel baş ediyoruz. Ama böyle daha kronik, uzun vadeye yayılmış bir şeyde daha farklı baş etme yollarına başvurmamız gerekir. Yani sonuç odaklı olmaktan ziyade o süreci daha az zahmetli götürmek gerekir. Ve tek bir yolu yok. Yani kimse böyle bir durumda yaşayan, böyle bir durumu yaşayan birisine şöyle hissedin, şöyle yapın demesi çok da kolay değil. Ama içinden geçtiği süreci daha rahatlatmaya yönelik, mesela diyelim tedavinin aşamaları var. Yani şu an elimden gelen en iyi şey şu tedavi olmak. Bunu olmaya çalışacağım. Yani kontrolünüzde olan yapabildikleriniz üzerinde durmak ve kontrol edemediğiniz şeylere direnmemeye gayret etmek. Ve neden olduğuna yönelik ya da ne zaman biteceğine yönelik kendinizi yıpratmamaya çalışmak diyebilirim. Diğer bir soru, anksiyeteden dolayı el ayak tikleri oluşur mu? Bu tehlikeli bir şey mi? Tehlikeli değil ama mesela toplu bir ortamda yapmak sizi rahatsız ediyorsa bu aslında yani yapmasanız daha iyi olacak bir şey. Tehlikeli değil ama bence çözmeniz gereken bir şey. Diğer bir soru, sürekli kaygılı olmak istemiyorum, ne yapmalıyım? Şimdi kaygı ile ilgili nasıl yorumlarınız var? Kaygılı olmak sizi güvende tutuyor mu? Kaygılı olmak sizi tedbir almaya sevk ediyor mu? Kaygılı olmak iyi bir şey mi? Önce bunlara cevap vermenizi istiyorum. Bunlar yanlış. <laughs> Çünkü böyle değil. Bunlara umarım ki bunların doğru olmadığına yönelik cevaplar verirsiniz. Daha sonra da problem çözmeye odaklanmanızı öneririm. Ve eğer kontrolünüz dışında bazı şeyler varsa bunları da bırakmayı tercih etmenizi öneririm. Diğer bir soru, zihnimde neden hep aynı şeyleri düşünüyorum, düşünmek istemiyorum. Ya bu işte neye yatırım yaptığınızla alakalı. O düşünceler sizin için önemli ya da o düşüncelerin sizde olmaması önemliyse odağınız oraya kayar ve onları daha fazla düşünürsünüz. Daha fazla düşündükçe daha size önemli gibi gelir. Daha önemli geldikçe daha fazla düşünürsünüz. Bu döngüyü önemli de olsa önemsiz de olsa bir şey bu kadar düşünmek istemiyorum. Ben aklıma bu düşünceler gelse bile bunlara yatırım yapıp odaklanmayacağım deyip odağınızı değiştirerek döngüyü kırabilirsiniz. Evet, bakıyorum şimdi sorularıma. Sanırım benim elimdeki tüm sorular bunlardı. Epey bir soru cevapladık. Farklı sorularda <laughs> görüşmek üzere. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.